Amerika Birleşik Devletleri, Rusya ve Çin Dışişleri Bakanları John Kerry, Sergei Lavrov ve Wang Yi'nin Ada'ya, Rum Yönetimi Başkanı Nikos Anastasiadis'in de Atina, Kiev ve Brüksel'e yapacağı ziyaretlerle yoğun geçmesi beklenen Aralık'ta liderlerin Kasım'daki kadar sık görüşmesi beklenmiyor. Güney Kıbrıs'ta yayımlanan Alithia gazetesi Kerry'nin iki, Lavrov'un üç ve Yi'nin de yirmi bir Aralık'ta adada olacağını hatırlatırken Kıbrıs Rum Yönetimi Başkanı Anastasiadis'in de sekiz on sekiz Aralık arasında yurt dışında olacağını haber verdi. Kerry ve Lavrov'un gündem konularının üst sıralarındaki iki konunun Kıbrıs sorunu ve IŞİD'le mücadele olduğuna dikkati çekti. Bu arada gazeteye göre Kıbrıs Rum Yönetimi Sözcüsü Nikos Christodoulidis, Anastasiadis'in sekiz on Aralık arası Güney Kıbrıs Yunanistan Mısır üçlü toplantısı için Atina'da olacağını, ardından kalabalık bir yatırımcı heyetiyle birlikte Ukrayna'yı ziyaret edeceğini, on yedi on sekiz Aralık'ta da Avrupa Konseyi toplantısı için Brüksel'e gideceğini açıkladı. Kıbrıs sorununun daha alınması gereken yol olduğuna dikkati çeken Christodoulidis, Cumhurbaşkanı Mustafa Akıncı ve Rum Yönetim Başkanı Anastasiadis'in son görüşmesinde yönetim ve vatandaşlık konularının ele alındığını, bu konuların görüşülmesine yarın devam edileceğini anlattı. Christodoulidis, iki liderin Kıbrıs sorununun bütün yönlerini görüşmesiyle iki tarafın tezleri arasındaki önemli mesafenin daraltılıp daraltılamayacağının ve prosedürün ilerleyip ilerleyemeyeceğinin görülmesi hedefleniyor dedi. Yarınki görüşmede mülkiyet haricindeki anlaşmazlık olan konuların görüşüleceğini, mülkiyetin ise Kasım ayının son planlı görüşmesinin yapılacağı çarşamba günü ele alınacağını belirten Christodoulidis, Anastasiadis'in yoğun yurt dışı ziyaretleri ve ülkeye yapılacak ziyaretler nedeniyle liderlerin Kasım'daki kadar sık görüşemeyeceğini söyledi.